Öncelikle iyi bir ağız hijyeni sağlanması gerekmektedir. Ağzın, dişlerin her bir yüzeyinin fırçalanması, özellikle dil sırtının iyi bir şekilde fırçalanması gerekmektedir. Ayrıca ağız içinde bulunan enfeksiyon kaynağı yaratacak olan dişlerin tedavi edilmesi, gerekirse çekilmelerinin gerekiyorsa çekilmesi gerekmektedir. Eğer gömülü veya yarı gömük dişler var ise ve yemek artıkları için retansiyon kaynağı sağlıyorsa bu da ağızda bakterilerin oluşmasına, o yemek artıklarının kokuşmasına sebep olacağından dolayı bunların çekilmesi gerekmektedir. Ayrıca bu tip hastalarda alkollü gıdalardan uzak durmaları gerekmektedir. Eğer ki tükürük salgısında bir azalma söz konusu ise ve ağız kuruluğu söz konusu ise bu tip hastalarımıza bol su içilmesi ve tükürük salgısını artırmak için de şekersiz sakız çiğnenmesi gerekmektedir. Limon kabuğu veya portakal kabuğu çiğnemek de bu tip ağız kokularının giderilmesinde çok büyük fayda sağlamaktadır.